Tenime can düştü içime sen düşünce. Susun kuşlar, yalnızlığımı ürkütüyorsunuz. Sevgilim uyuyor kollarında. Karanlıktan korktuğumu sanıyorlar. Her gece gülüşünü asıyorum aya, Nil sarhoş oluyor ışıltısında. Heyellenmez, dikiş tutmaz artık. Sana varmalıyım yalın ayak, çırılçıplak yalnızlığım. Bir türkü dolaştı diline, adı sen. Neyzen de ağladı haline, bu ney diye. Şimdi kalkıp geliyorum desen, kapıya asılır nefesim. Gideceksin diye ödüm kopardı. Bir yolu yok mu zamanı durdurmanın? Sen yine de gel, olur mu? Mutluluk bu. Uzun cümlelere gerek yok. Sadece seviyorum. Demesen de olur. Bakışından anlarım tebessümlerin. Kalp ağrılarını çoğaltma düşlerimin. Gelmenin zamanı yok. Gözlerimin günahına girdim. Geceler uykusuz. Ruhum gergide. Bir yalvarış ki Tanrı'ya el açmadı bu kadar. Devrim mi istiyorsun? İçimden geçtiğin yerlere bak. Ayaklarının altında inandıklarım. Tövbeye gelmiş mabetler. Devrildi saltanatı Züleyha'nın. Devrim mi istiyorsun? Çiğne geç cesedimi, cenneti giysin tenim. Beni ayrılıkla sınama. Sığınağım yok senden başka. Her gece kendimden kaçıp kaçıp gittiğim kıyametimsin aşk. Nilay Savaş.